E-Taşımalı Modülü İl-İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri işlemleri, E-Okul M E B nokta gov nokta T R sistemi içerisinde Bakanlık Milli Eğitim Müdürlüğü işlemleri bağlantısı altında yer alır. Bu bölümde taşımalı okul işlemleri seçenek listesi açılır. Taşıma merkezi belirleme. İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri taşımalı öğrenci alacak okulları bu bölümden belirler. Bağlı bulunan ilçeler ve merkezde seçilecek okullar bu kısımdan tercih edilir. Taşıma yapılacak okul ya da okullar bu bölümde seçilmediği takdirde diğer işlemlerde görüntülenemez. Listeleme kriterleri bölümünden ilçe seçilir ve listele düğmesiyle ilçeye bağlı tüm okullar listelenir. Taşıma yapılacak okul sol taraftan işaretlenir ve derslik sayısı ilgili kutuya yazılır. Üst menüden kaydet düğmesiyle sisteme kaydedilir. Sehven girişlerde aynı listeleme yöntemiyle girişler düzenlenebilir ve tekrar kaydedilir. Taşınan öğrenci bilgileri ekleme. Taşıma merkezleri belirlendikten sonra bu merkezlere taşınacak öğrenci bilgileri bu ekrandan sisteme kaydedilmelidir. İlçe seçimiyle birlikte taşıma yapılacak kurum listeden belirlenir. Listele düğmesiyle taşınan öğrenci bilgileri varsa alt bölümde listelenir. Yeni bir taşınan öğrenci bilgisi girmek için üst menüden yeni kayıt düğmesine tıklayalım. Taşıma nedeni açılı listeden seçilir. Taşınan il ve ilçe listelerden belirlenir. Farklı il ve ilçeler arasında da taşıma yapılabilir. Listeler aktif oluyorsa bucak, belde köy seçimleri de yapılır. Aktif olan diğer bilgi ekranları da doldurulur. Alt bölümde sınıflara göre taşınacak kız ve erkek öğrenci sayıları yazılır. İlgili bölümler doldurulduktan sonra üst menüden kaydet düğmesiyle sisteme kaydedilir. İstenilen sayıda kayıt girişi yapılabilir. Not: Taşıma nedeni D maddesi seçildiğinde dört ve beşinci sınıflar taşınmıyorsa, sadece altı, yedi ve sekizinci sınıflar taşınıyor seçimi yapılmalıdır ve ilköğretim bir, iki, üçüncü sınıflar pasif duruma geçecektir. Taşıma güzergahı planlama. Öğrenci bilgileri eklendikten sonra bu taşıma merkezlerine ait güzergah bilgilerinin belirlenmesi gereklidir. Örnek olarak aynı güzergahta yer alan iki merkez tek bir taşıma planıyla yürütülebilir. Bu ekranda öğrenci bilgileri eklenen merkezler listelenir.
Aynı güzergahta yer alan merkezler seçilir, toplam taşıt sayısı ve taşıt kapasitesi ilgili kutulara yazılır. Üst menüden kaydet düğmesiyle sisteme kaydedilir. Tek bir merkezle seçilip yine taşıt sayısı ve kapasitesi girilir ve kaydedilir. Kaydedilen planların yan tarafındaki klasör simgelerine tıklanarak üzerine değişiklik yapılabilir ve tekrar kaydet düğmesiyle sisteme kaydedilir. Taşıma ihale sonuçları. Taşıma merkezleri bu merkezlerden gelecek öğrenci bilgileri ve taşıma güzergahı planlanmasından sonra il ve ilçede yapılan taşıma ihale sonuçları bu ekrana kaydedilmelidir. Bunun için ilçe ve kurum seçimi yapılır. Listele düğmesiyle belirlenen güzergah planına göre taşınan bölgeler listelenir. Bu bölgeler için ihale sonucu girmek üzere yan tarafındaki klasör düğmesine tıklayalım. Üst bölümde açılan yüklenici adı, araç şoförü, araç plakası, öğrenci sayısı, araç kapasitesi, günlük ücret ve günlük yol bilgileri isimli kutulara yazılır. Üst menüden kaydet düğmesine tıklanır. Not: günlük yol alanına girilen değer tek yön hesaplanarak sadece geliş olarak girilecektir. Taşıma gün sayıları. Bu bölümde belirlenen güzergahlara göre taşıma yapacak araçların hangi ay kaç gün çalışacağı sisteme kaydedilir. Her araç için bu bilgiler ayrı ayrı girilir. Girilen gün sayılarının diğer bölümlerde hesaplamaya katılacağını unutmamak gerekir. İlçe ve kurum seçiminden sonra belirlenen güzergah gruplarında araçlar plaka numaralarına göre listelenir. Bu bölümden her araç için ayrı ayrı gün sayıları belirlenir. Tüm araçlar aynı gün sayılarına göre taşıma yapacak ise üst bölümden aylara göre gün sayıları girilir ve tümüne ata düğmesiyle tüm araçlara gün sayıları atanır. Gün sayısı atama işleminden sonra üst menüden kaydet düğmesiyle sisteme kaydedilir. Uyarı: Tümüne ata düğmesine tıkladıktan sonra üst menüden kaydetme işlemi yapmayı unutmayınız. Listede bulunmayan araç var ise ilk olarak taşıma ihale sonuçları ekranından araca ait bilgilerin girilmesi gerekmektedir. Ücret gönderim bilgileri. Taşıma merkezi ve taşınan bölgelere göre ücret ödeyecek ilçenin seçildiği ekrandır. Her hat için ücreti hangi il ya da ilçenin ödeyeceği belirlenir. Bu işlem için ilçe ve kurumu açılır listeden seçelim. Taşıma merkezleri ve bağlı bölgeler listelenecektir. Bölge yanında yer alan açılır listeden ücret ödeyecek il ya da ilçeyi seçelim. Seçim işleminden sonra üst menüden kaydet düğmesine tıklayalım.
Yemek ücretleri. İl ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri taşıma işlemlerinin yanında tam gün eğitim yapan ve taşıma merkezi olan kurumlar öğrencilere ücretsiz yemek verebilir. Yemek için yapılan ihalelerin sonuçları sisteme kaydedilmelidir. Bunun için sol menüde yer alan yemek ücretleri bağlantısına tıklayalım. İlçe ve kurum seçiminden sonra ihalede belirlenen yemek çeşidi listeden seçilir. Öğrenci sayısı, ücret ve yüklenici firma bilgilerinden sonra aylara göre kaç gün yemek hizmeti verileceği ilgili kutulara yazılır. Not: Girilecek olan ücret bir öğrencinin bir günlük K D V dahil yemek ücretidir. Giriş işleminin ardından üst menüden kaydet düğmesiyle sisteme kaydedilir. İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri onay işlemleri. Taşımalı okul tanımlama ve yemek hizmetlerinin belirlenmesi işlemleri her eğitim öğretim yılının başlamasından önce bir kez gerçekleştirilir. Eğitim öğretiminin başlamasıyla birlikte her ayın sonunda İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri onay işlemlerini gerçekleştirir. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından taşıma tahakkuk miktarları ve yemek tahakkuk miktarları her ay sonunda onaylanmalıdır. Taşıma tahakkuk miktarları bağlantısına tıklayalım. Listeden onay verilecek ay seçilir ve listele düğmesine tıklanır. Toplam tahakkuk edilen ücret miktarı ekrana otomatik olarak gelecektir. Seçilen aya göre işlemler bitmişse bu ücret yanındaki onay kutusu işaretlenir ve üst menüden kaydet düğmesine tıklanır. Uyarı: bir. Çalıştığı gün ve ücret alanları taşıma merkezi okullar tarafından doldurulan bilgilere göre gelmektedir. Bu alanlarda bir eksiklik varsa ilgili okul ile irtibata geçiniz. iki. Listede bulunmayan güzergahlar varsa ücret gönderim bilgileri ekranındaki bilgilerin doldurulup doldurulmadığını kontrol ediniz. üç. Ücret gönderim bilgileri ekranında kayıt girilmiş olmasına rağmen gelmeyen güzergah varsa taşıma gün sayıları ekranını kontrol ediniz. Seçili aya ait gün sayısı boşsa kayıt bu ekranda ve okulların ekranında listelenememektedir. Yemek tahakkuk miktarları onaylama işlemi de taşıma tahakkuk miktarları onaylama işlemindeki yöntemle yapılır. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri tahakkuk onaylarından sonra tahakkuk girişi işlemleri onay verilen ay için okullara kapanır ve onay yetkisi İl Milli Eğitim Müdürlüklerine aktarılır. İl Milli Eğitim Müdürlükleri onay için İl tahakkuk miktarları onaylama bağlantısını kullanır. Bu bölümde onaylanacak ücret türü listeden seçilir. Onaylanacak ay listeden seçilir ve listele düğmesine tıklanır. Tahakkuk ücretinde herhangi bir sorun yoksa onay kutusu işaretlenir ve üst menüden kaydet düğmesine tıklanır. Artık onaylama yetkisi İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne de pasif görünecektir. En üst makamdaki onay yetkisi bakanlığa geçer. İlköğretim Genel Müdürlüğü tarafından onaylandıktan sonra onaylama işlemi biter.